Örnek A artı B eşittir bir ve A küp artı B küp eşittir yedi bölü on altı ise A ile B'nin çarpımı kaçtır diye sorulmuş. İlk önce yapmam gereken şey şudur. Buradaki küp açılımlarını yapmam lazım. A küp artı B küpün açılımı neydi? Küpleri görmeden yaz. Yani A ile B'nin toplamı çarpı sonra birincinin karesi yani A kare artı ikincinin karesi B kare ve ikisinin çarpımını şeklinde yazıyorduk ve işaret değiştiriyorduk. İşaretini değiştirecek olursanız eksi A B şeklinde yazıp bu da kaça eşitmiş? yedi bölü on altı ifadesine eşitmiş. Peki burada ne gelmiş? A artı B bir verilmiş. O zaman A artı bir yerine bir yazdım. bir ile bu ifadeyi çarptığımda A kare artı B kare eksi A B'yi çarptığımda yine kendisi gelecektir. Yani herhangi bir etkisi olmadı. Peki A kare artı B kare ifadesini nereden bulurum? Bu ifadenin karesini alarak bulurum. Peki karesini alalım. Birincinin karesi artı ikisinin çarpımının iki katı artı b kare eşitmiş neye? birin karesi bir. Peki bu iki ifadeden A ile B'nin çarpımını bulmam lazım. O halde bakın burada A kare artı iki A B artı B kare ifadesinde A kare artı B kareler ortak görünüyor. Yukarıdakinden aşağıdakini çıkartmalıyım. Burayı eksiyle çarpalım. Eksiyle çarpacak olursam eksi A kare eksi B kare artı A B eşitmiş neye? Eksi yedi bölü on altı ifadesine taraf tarafa topluyorum. A kare ve eksi A kare birbirini götürdü. B kare eksi B kare birbirini götürdü. Kalan ifadelerimiz iki A B artı A B kaldı. Bunları da toplayacak olursam üç A B yapar. Burada da sağ tarafta bir eksi yedi bölü on altı ifadesi kaldı. Burayı da düzenleyecek olursam on altı ile biri çarptım on altı, yediyi çıkartacak olursanız dokuz gelecektir. Yani dokuz bölü on altı ifadesi üç A B'ye eşitmiş. Burada da üçe bölecek olursam üç gelir. A ile B'nin çarpımı üç bölü on altı olarak bulunur bu soruda.